Bu uzun boylu kim?
Alo. Abi asansör arızalı.
Yaptılar mı onu?
Tamam. Tamam. Tamam.
Asansör birinci kat. Asansör üçüncü kat. Asansör birinci kat. Asansör ikinci kat.
Çağırıyoruz böyle dokunmadan. Dokunmuyoruz.
Asansör 3. kat.
Nasıl?
Süper uygulama.
Ben misafirler ilgili tamam buradayız. Bir getiri geliyor. Tamam. Tamam buradayız. Güzel oldu.
Özellikle pandemi döneminde sıkıntılı bir süreci yaşıyoruz. Bu süreçte tedbirleri artırmak adına bir uygulamış olduğumuz yapay zeka ile ilgili bir çalışmamız. Bu konuda Teknopark'taki partnerlerimiz ve bizim bilgi işlemdeki arkadaşlarımız bu tür bir gelişmeyi sağlamış oldular. Ve vatandaşlarımızın temas etmeden asansörleri komut usulüyle çalışmasını sağlamış olduk. İnşallah bunu diğer kamu kurumlarında örnek göstermek suretiyle oradaki çalışmalarımıza devam edecek. Evet, zaten bununla ilgili çok uzun zamandan beri bu tür bir çalışmayı biz başlatmıştık. Şu anda özellikle vergi ödemeleriyle ilgili %80'lere varan bir oranda tahsilatı internet üzerinden yapıyoruz. Ama bunun haricinde özellikle bu pandemi dönemindeki bu hassas dönemde tedbirlerin daha fazla artırılmasıyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Ve son olarak da dediğimiz gibi bu asansörlerin komut usulüyle çalışmasını sağlamış olduk.
Teması sıfıra indirebilme adına asansör önüne geldiğimiz andan itibaren sıfır temasla yolcuyu güvenli bir şekilde dilediği kata götürüyor sistem. Asansör önünde sensör yardımıyla kata çağırma işlemini sensör aracılığıyla yapabiliyoruz. Sonrasında gidilmek istenen kat için asansör birinci kat, asansör ikinci kat şeklinde komut verildiği takdirde dilediği kata yolcu güvenli bir şekilde gidebiliyor.
Valla belediyemizi tebrik ediyorum bu konuda. Teması en az seviyeye indirdi.